Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Eren arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın 3. videosu olan kafa topu videosu çekmeye karar verdim. Brawl Stars çektik, Zula çektik ama arkadaşlar ben Zula'yı pek çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü açısı biraz kötü olmuş. Ve başka bir şu anda telefondan videoları çekiyorum. Bu yüzden sesim güzel gelecektir. İnşallah kafa topu da güzel gözüküyordur şu anda size. Serimizin yeni seriye başlıyoruz. Kafa topu serisine başlayacağım. Brawl Stars'ta şey yapacağım ama ikinci hesabımla tekrar benim 16.600 küsür olan bir hesabım var. Ve öbür cihazdaki gibi arkadaşlar interneti kötü değil, yani güzellikle biraz daha kaliteli ve sesim iyi geliyorsa şimdi çok iyi oluyordur arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Sizlere böyle daha çok videolar gelecektir. Benim böyle 70.000 taraftarlık bir hesabım daha vardı. Arkadaşlarımla oynuyorduk her gün. Evet. Ben daha çok böyle kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. Artık daha kaliteli videolar çekmeye başlayacağım. Çünkü ilk videolar birazcık acemilikten oldu. Kanalımın 3. videosu arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu arkadaşı birazcık süreyle şey yapalım. Ve arkadaşlar böyle 2-3 maç oynayalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Sonra Brawl Stars videosu atmayı düşünüyorum. Among Us ya da Brawl Stars atmayı düşünüyorum. Ama benim önceliğim Brawl Stars olacak. Ondan sonra Among Us çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ben hemen ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu hesabı geliştireceğiz arkadaşlar. Bu hesabın bu ilk hali daha. Böyle seri seri kafa topu 15. bölüm gibi geleceğiz. Böyle böyle gideriz arkadaşlar. Böyle seriler yapmayı düşünüyorum. İnşallah sesim de size güzel geliyordur, anlaşılıyordur. Evet, eğlenceli oluyor yani. Ben kafa topu oynamaktan çok zevk aldığım bir oyundur. Among Us'ta oynayacağız. Eğlendirmeye çalışacağım sizi.
Kanalımın 3. videosu. Dediğim gibi başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Ben de ona göre oyunları oynayacağım arkadaşlar. Şimdi aklıma böyle değişik oyunlar geldi. Bir bakarken şöyle ne çekebilirim diye kafa topu geldi. Kalitesi güzel olan bir oyun. Sonra Among Us çekebilirim dedim. Sonra arkadaşlar Dream League Soccer çekeceğim arkadaşlar. Futbol oyunu çok güzel bir oyun. Benim çok sevdiğim bir oyun. Bu oyunda gelişeceğiz yani. Nasıl oldu ya? Ben kendi kaleme mi vurdum? Nasıl oldu o anlamadım. Evet, bunlar da acemilerle oynuyoruz ya da botlarla oynuyoruz. Şu an bilmiyorum ama arkadaşlar gerçekten varsa yüksek hesabınız 70-80 bin taraftar yani gelen rakipler efsane yani. Evet, bu maçı da bitiriyoruz. 20 saniye sonra o da gol oldu. Evet, bu arada spiker de çok hoşuma gidiyor benim. Ama hep aynı kelimeleri söylüyor yani. Bu oyunda değişmesi gereken spiker hep aynı kelimeleri söylüyor. Mesela bir çok gelişmiş bir oyun tabii ki. Çok oyunun liderleri var. Ona da bakacağız birazdan. Arkadaşlar yani biraz geliştirilme yani spiker maçı sunuyor ama yani cümle cümle sunmalı. Anlamlı olmamış. Karışık karışık sormuş. Evet arkadaşlar, ben hemen bir sonraki ele ayırıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ana menüye geldim. Şöyle ödüllerimiz varmış. Günlük görevlerden. Sezonda 2 maç yaptım. Şimdi arkadaşlar şurada hediyeler oluyor. Sınırsız biletim var benim. Bir tane 15 dakikalık alayım. Hatta almaya gerek yoktu. Şuradan da ödüllerim varmış. Bunları da alayım. Ondan sonra elmas biriktirip mega paket falan açabiliriz sizlerle. Yani efsaneye doğru gitmeye çalışacağız hep beraber. Evet. Şimdi size dünya birincilerini de göstereceğim. Bu arada sürekli ilk şeylerde olduğumuz için ismimiz ne olsun? Eren Baba Channel olsun. Kanalımızın ismi olsun. Eren Baba Cihan oldu olsun. Fark etmez. Şuradan bir tane daha ödülümüz kalmış. Hemen 500 taraftar ödülümüzü de alalım. Kaç taraftar olmuşuz? 500 taraftarı geçmişiz büyük ihtimal. 739. Bunu almayacağız. Markette neler varmış bakalım. Kazı kazan var. Şimdi sizlerle bir tane şanslı kazı kazan açacağım. Bir tane özel kazı kazan açacağım.
Şimdi şanslı kazı kazandan başlayalım. Şunu seçelim bakalım. Şimdi kazmaya başlayalım. Kral Forvet. Hızlı Woody. Kral Forvet. Uzay Askeri. Efsane Jack. Kral Forvet. Artı 3 tane kart mı veriyor bize? Aynen. 3 tane kartından verdi. Şimdi bir tane özel kazı kazan açalım. Hatta 2-3 tane açmak istiyorum bunlardan. Şöyle hızlı hızlı kazıyalım. Bakalım ne gelecek. 2 kat DP geldi. Bunu kullanmayacağım ben. Bir sonraki kafa topu bölümümüzde kullanırız. Bir tane daha açmak istiyorum. Şöyle. Bu sefer de öbür taraftan seçtim. Evet, yine 2 kat DP geldi. DP'lere oyun. Yani DP dediği arkadaşlar şu seviye. Sizler için bir tane daha kazı kazan açıyorum. 4000 TL'mi verip şu en köşedekini seçtim. 5 elmas. 1 bilet. 5 elmas. 5 elmas gelecek mi? 5 elmas geldi. 3 tane aynı şeyden çıkarsa o ödül bizim oluyor. Şimdi kart paketinden gördüğünüz gibi şöyle de beleşimiz bir tane daha varmış. Hem de bol paket açılımlı bir video oldu. Tabya falan çıkıyor. Renkli şapka falan. Böyle arkadaşlar düzenleyebiliyorsunuz da. Bakın ödüllerimiz bir sürü oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben şunlardan yükseltmeyelim. Şimdi size dünya birincilerini de tanıtayım. Şöyle gördüğünüz gibi bize tanıtıyorlar. Ya bakın Alvarez başka bir ülkeden 403 milyon 341 bin 584 taraftarı var. 114 bin maç atmış adam. Ve galibiyet yani kazanma oranı 92. Çok iyi. Yani adamlar emek veriyorlar. Şimdi sizlerle ben arkadaşlar bir maç daha oynamak istiyorum. Ondan sonra da videomuzu kapatmak istiyorum. Zaten 8 dakika bile olmuş videomuz. Hemen şu son olan da
Spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
tamamlayalım.
Top yükseklik kazandı.
Şimdi ilk golü attık arkadaşlar. Bu arada mesajlar geliyor. Özür dilerim.
Erken gol atıp
Başka bir telefondan çekiyorum çünkü. Annemin telefonundan.
ceza sahasına doğru. Hayır, hayır, tribünler kendi kalesine attı.
Hop hop. Birazcık süreden götürelim çünkü 90 saniye yani bir maç süresi gibi yapmak istemişler. Tabii ki saniyeden yapmışlar bunu. 90 dakika değil 90 saniye. Yine yer golü.
Engelledi.
Sen biraz don da.
Kesti. Buzlama kullanıldı.
Gerek yok gol atmaya pek zaten.
Yerden yuvarladı.
Bakın şöyle ifadeler de var burada.
Direk.
Şöyle ne yapabiliriz?
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarı. Durum
Şu mesela Nusret atalım bir tane. <laughs>
rakibinin altından gol peşinde. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Arkadaşlar şu anda gol atmaya bağlamadım.
Ve son 45 saniyenin içerisine
Bu gerçek rakip ama oynayamıyor maalesef arkadaşımız. Yani botlarla oynamak da birazcık sıkıcı oluyor.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Yani gerçek rakip gelirse atsın hadi bakayım bir tane daha.
Rakibini şaşırt. Akıl dolu bir vuruş.
Şimdi size eğlendireceğimi izleyin. Başlıyorum oynamaya.
Sürekli 90'ı görüyor.
Bakın gerçek rakip mi? Bot galiba bu da aynen.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Sürekli zıplıyor bırakıyor. Çünkü botlar aynı belirtileri veriyor.
Harika kurtardı. Maçın son 30 saniyesi.
Bak sürekli zıplıyor. Denk gelme topuna ben vurdum.
Havadan vuruş.
Evet arkadaşlar son 25 saniye.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Şöyle şaşırtmaca vur.
Allah'ım gol!
Evet.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Şimdi bir vurdum.
Oyuncu yerinde duramıyor.
Bundan sonra
Öndeki oyuncu ve top ağlarda.
Dream League Soccer atmayı düşünüyorum.
Maç bitmek üzere. Gol geldi. Gol geldi.
Şöyle bir vuruş.
Yukarıdan gol peşinde.
Ya adamımız zıplaması kötü olduğu için ve boyu kötü olduğu için tamam, son bir gol daha atalım. Ve arkadaşlar videomuzun burada sonunu yapalım. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.